Boy, boy, you know you really turn me on.
La keko atan.
Bekle dur sikerim şimdi.
Altına bir şey giy lan.
Dur dur. Yok abi. Yoldan geçiyorduk dediler su ağzına atın.
250 mi? 350 mi ne para bayıldılar ya.
Hayır.
Benden 150 lira çıktı oğlum. He,
Azmış.
iki tane kostüm.
Aynen. Zaten.
Mega paket var ya, mega paket.
Tamam adamda zaten
250 lira az.
Benim ben silah skinlerini sattım Steam'de.
Steam'de vardı.
100 lira geldi oradan.
Ah.
Ee, Ya ben bir tane aldım. O da bana yetti. İçinde barrel da var. M4 skin de var.
Forza kaç para şimdi? Sen 50'ye mi aldın? 50 liraya mı aldın sen? Kaç para? İndirime düşünce kaç para olmuştu ya?
Forza 5, Forza 5.
300 liraya aldın yani. Hadi.
Hazır verin.
Baba.
Hazır verin. Hazır verin be ya.
Ne? Sen bize takıla takıla kafayı yer amına koyayım. Serhat bize takıla takıla kafayı yer.
Ben hiçbir oyuna şu an para vermedim.
Cy-
Bir tek şu Battlefield 5'e 25 lira mı ne yatırdım? Diğerlerinin hepsini hep oyundan çıkan şeylerle aldım.
Cyberpunk erken erişim var ikimize de. Jetonu. <clears throat> Sen. Harun abi sen ben Cem abi de. Cyberpunk ya. Erken erişim vardı ya. Yani önceden satın alıyorsun. Ya ön sipariş jetonu mu ne deniyor ya? Ya jeton olsun.
Oğlum ben şey alacaktım.
Senin de alman lazım abi hemen.
Harun.
Al, gel sana şu seti vereyim gel.
Evin doğalgaz faturası 550 lira geldi. Eğer o kadar gelmeseydi şey alacaktım.
Harun abi gel.
X-Drive 15'li alacaktım.
Harun abi gel.
Koltuk var ya. 1200 liraya düşmüş.
Gel gel Harun abi.
Hı?
Döşen abi.
Valla o kadar heveslendiydim ki var ya. Yani yıllardır.
Dur lan dur, kaskı kafayı çıkar, kafayı çıkar. O maskeyi çıkar be aman hakkı. Eldivenle maskeyi çıkar be. He he. Hı. Tamam. Eldivenle maske atmışız be aman koyayım. Sen ne dizdik?
Oğlum senin pantolon niye öyle lan? Adama pantolon niye atmadın oğlum?
Almadı, gece yarısı pantolonu var işte. He.
Slip don't.
1.10.
Hadi baba.
Boyum 1.40. Adım Cafer.
Mustafa.
Bana mı diyorsun lan? Ha 1.75. Oğlum sesin çok az geliyor. <laughs>
Boyun kaç abi senin?
1.75.
Annemin sigarasını getir. Ana kısaymışsın sen be.
Senin kaç la?
87.
Benim de bir 84.
Oğlum biz törenciyiz ha.
Oğlum
Tabi.
Direkt öyle zaten.
biz de yorgun savaşçıyız oğlum.
Gelin la poçinki yapalım. Üçe gel gel.
He gerçi yani.
Yetişemeyecek.
Ne götür.
1.10 1.10 Messi. Zıplayınca 1.20.
Ronaldo'nun ayağının altını alıyor havaya Ronaldo zıplayınca.
Ba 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 ba.
O amına koyduğum da zıplıyor ya.
Bizim geldiğimiz yere geliyor bak. Yürekli delikanlı bak.
Bak orospu çocuğuna bak bak bak.
Bak tek başına hepimizi vuracak şimdi silah alıp bak.
Ananı sikeyim ben şeye takıldım.
Onu kim attı la?
Adam attı.
O zaman ona sikme zamanı geldi beyler.
Benim bu pink gene niye fırladı?
Piktim ki. Berat hadi adama başlayak.
Adam içeride lan daha. Tam önümde görüyorum şu an. Bir baksa.
Şimdi pompalı var diye pikleyecek o.
Bir dakika dur dur dur. Amına koyayım. Nasıl ben o kadar mermi yiyorum ya?
Aa benim burada adam var.
Canıma bak canıma. Beni hiç kimse çağırmasın vallahi gelmiyor.
Sedat.
Öldüm sayılır zaten.
Uf ne kafa yapar lan o şimdi var ya.
Aa basıyorlar.
Gerdek gecesine denk geldik. Ayıp oldu. Ay bana basıyorlar. Allah!
Bastırmayın. Mert abi neredesin sen? Öbür oyuna geçmişsin sen.
Yalnız var ya.
Mert abi seni sikeyim Mert abi. Adam makrolü.
O bebe de sıçtı.
Mert abi seni sikeyim ne ya?
Ağzıma sıçtılar benim. Kalk kalk kalk.
Öldü öldü. Seni sikeni siktim ben de hadi. Hadi yine iyisin.
Bu çocuk. Orospu çocuğu makroyla nasıl taradı o?
Benim evde 3 kişi var ha.
Çoğaltırız. Dışarıdan adam geliyor, dışarıdan adam geliyor.
Git yok mu?
O benim evdekiler geliyor.
Ya bir siktir ya! Ananı sikeceğim şimdi. Kaç tane mermi yedi hala bakıyor, görüyor musun Mert abi? Geldi lan.
Gel gel kalk.
Kaç tane mermi yedi var ya Allah'ım.
Dur dur.
Oğlum, ulan Sedat.
Gördün mü Mert abi sen?
Dur dur.
Ya adam sol altta amına koyayım, neyine dur. Girdi içeriye. Ya ben bunu niye basamadım ya?
Çıktı yukarıya.
Altta hala o ya.
Merdivende merdivende.
Ataya bak. Allah ne verdiyse dalıyor amına koyayım.
Gel amına kodumun çocuğu gel. Ananı siktim senin.
Adam var mı? Ben atmadım lan. Vallahi ben atmadım.
Bak dışarıdan yeni adamlar geliyordur.
Bomba geldi ananı sikim. Bizim evde amına koydum çocuk.
Lan bizim evde değil. Altta ben varım ben.
Harika.
Lan bizim evde diyorsam yani girdiğimiz zaman lan öbür evde at kafası.
Lan altta ben varım ben.
Ya sikeceğim hepinizi şimdi.
Oğlum karnım ağrıdı yeter ya.
Bas bas.
Soldan geliyor, sağdan geliyor.
Kanka bu pompalı hesap vurunca niye öldürtmüyor? Ona da vurdum.
O nereden çıktı oğlum oğlum.
Canı çok az, canı çok az. İçeride direkt karşıda. Karşıda canı çok az. Bak odaya dümdüz içeri girince dümdüz git. Gel bana şimdi.
Baba bir gerçek pompacı amına.
Ben git.
Mert abi, Mert abi beni izliyor mu?
Gördüm gördüm.
Bak adama iki tane headshot atmadım mı pompalıyla?
Ben lootuna yapayım böyle. Dur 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 dur.
İkisi de HS.
Öbür taraf geliyor, bir tane daha takım geliyor. Dur.
Gelmeyenin amına.
Harun
Gel bir ekip daha geldi. Oh be.
Ben şu an kendimi görmüyorum.
Gene eski eve geçmiş.
Adamlar beni görüyor mu acaba?
Bizim eski eve geçmiş.
Ne eski evmiş amına, kaç tane evden çıktık hala eski.
Kanka, kanka bak.
Ananı sik.
<laughs> Gördün mü eve yapmadı.
Adam duvarda.
Beyaz ev vardı ya kanka.
Gir gir içeri gir, içeri gir. Gir içeri.
Sikmeseler bari.
Sik mesela bari.
<laughs> Sedat ördek ağzını alsana.
Burada yerde alayım mı?
Bir dikey tomak motomak var mı?
Yok.
Camı kır. Camı kır.
Bir dakika abi. Buradan çıkmıyor.
Oğlum yumrukla kır da öyle geç cama. Hah.
Ne fark etti?
Benim binada adam var değil mi?
Gittiğin yerde var zaten.
O kırmızı binada adam var ata üstte. Yatıyor.
Adam sağda.
Yo abi ayakta, bayağı ayakta yani. Benim önümde. Benim önümde, benim önümde.
Ananı sikeyim, cam yok. Ay!
Oha!
Git git sikin alanı.
Ay! Camı bulamadım ha. Yemin ediyorum camı bulamadım, salladım.
Arna, Arna bendeki barrel'ı alsana. Gör.
Artık o beril yok kardeşim, yok. <laughs> Beril yok.
Aldı.
Abi dur, şurada bir tane daha vurdum ben, dur.
Yani zahmet olmazsa.
E bu da ölmüş. Ha bu bunun arkadaşı. Abi bu Beril çok kötü ya. Siz bununla nasıl oynuyorsunuz ya? Ben niye hiçbir şey alamıyorum?
Mert abi bunlar devam etsin. Gel biz seninle dua gerek amınım. Zaman benim için vakit nakit. Biraz sonra şey içeceğim. Çık.
Buna Pochinki'yi temizledik yani.
Ölenler çıksın ya. İyiler devam etsin.
Siktir lan. Ben Mert abi yanlış infoya gittim.
Kötü.
Mert abi diyor ki adam yatıyor, ayaktaymış adam. Ben eğim kafayı yere koyarak çıktım amına koyayım.
Ya bırak ya. Öldün işte. Bir kere de ağlamadan öl.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine.
Siz sikerim şimdi.
İşi gücü dümen ya. Başka bir şey değil.
Gel gel Mert abi.
Bak 5 tane adam vurmuşum tek başıma.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini, beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondik desinler mi?
Şunları atayım şimdi.
Bu sefer satmadım. Direkt adamlara oynadım. Bakayım Beril'e.
Sen niye çıktın amına? Ben adamlara atıyorum tek tek.
Ha, kötü ya. Ben beğenmedim ya.
Ha, ne? Mert abi yani dua etsen de.
Bir de benimkine bak Harun. Bir de benimkine bak. Büyülü Beril. Sandıktan çıktı.
Altını var amına. Altın altın beril var.
Altın altın.
Büyülü Beril bu gösterdim.
Cadılı böyle bana da çıktı. Şansımız sikim ya.
Hatta çık buradan ya.
Lan büyülü Beril diyorum, daha cadılı diyorsunuz ya.
Adama Star Trek şey çıktı lan. Kar 98 çıktı amına koyayım.
Dağda adamlar birbirini vuruyor. Gidelim de biz de onları vuralım.
Mert abi direkt palayı satlayak amına koyayım bitiyorsa bitsin ya. Palais. Palace.
Palas demek istiyor arkadaş.
Pas at, pas at. Pink line. Ama nasıl vuruyorum adamları?
Amına koyayım Mert abi gülmekten kafayı yedi ya.
<laughs>
Ama Mert abi ciddi ciddi
Sedat'ın çığlıkları öldürdü beni.
her adama vurmuyor mu? Bak yemin ediyorum vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Bak vurmasam ölmese bir şey demeyeceğim.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı. Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Aşk olsun abi ya! Sen bugün sinirlisin, yengeme kızmışsın, hırsını benden alıyorsun ya!
Vurup da ölmemesi.
Kanka.
Hele o headshotlar öldürdü beni ya.
Adama iki tane pompalı LS vuruyorum. 20 metre 25 metre civarı. Adam hala AK ile bana sıkıyor. UMP ile çal UMP ile biri bir mermi attı, adam nak yedi orada zaten. Kimdi bilmiyorum.
Abi, sen ondan kanka sana ben vurdum ha. Sana vurduğum mermi kafanın içinden gitti adam amına koyayım. Sen benden hasar yedin.
İnşallah.
Adam zaten bana vuramadı ki. Bakıyor, mermi yiyor, geri giriyordu adam.
Ama bu yani plak kanka neyse gitti orada. Ben büyük ihtimal senin içinden vurdum o adamı.
Ya buradaki adamlar nerede ya? Bir saattir sıkıyorlar. Aha.
Anam suyun dibi gözüküyor lan Mert abi gel gel. Neredesin?
Buggy ile geçiyorlar Harun.
Orospu çocuğu aşağı düşürdü beni. Mert abi geliyor bu ne ya? Oha suyun dibine girmiş. İşsiz.
Abi buggy'nin arkasındakinin bir canı var. Aa, motor geldi. Kaçma kaçma kaçma.
Oha.
Ya abi niye herkes kaçıyor ya?
Mert abi burayı nereden buldun?
Niye herkes kaçıyor ya? Oğlum yok mu fightlayan ya?
Sakinlik, sükunet.
Bak koskoca... Vallahi ölmeye çalışıyorum ölmüyorum. Ölmemeye çalışıyorum direkt ölüyorum anasını satayım.
Bekle biz şimdi gene ölürüz. Bok gibi harita geldi zaten. Aa doğru değil mi bu? Ha. Miramar'da çok sıkıntıydı ya. Bir grupla fightlarken öbür grup geliyor amına koyayım. 4 kişi birden yolda. Mert abi ebesinin iki amına koyayım.
Ya bu kırılmıyor muymuş bu ya?
Orada oraya sen uç.
Terminale mi bassak ya? Çok atlayan var buraya da.
Yok. Yok yok gel.
Araba düz yolda yarım cana düştü. Hayır dümdüz gidiyoruz. Arabanın canı yarıya nasıl düştü?
Serhat senin bağırmanı unutmayacağım amına koyayım. Ah!
Kanka orada var ya bak. Allah belanı versin. Mert abi adama HS body body vurmadın mı M4'le?
Burada.
Adam döndü bana direkt Scar'la iki tane HS attı lan. Kafayı yedim var ya.
Evet, hiç acımadan.
Mert abi nerede? Anasını sikeyim.
Ben biraz erken atlamışım.
Biraz mı? Sen oyuna çıkmaya hazır ol abi. Ben ölürüm biraz sonra.
Bizim araba tütüyor ama. Buradan geldik araba tütüyor. Bagili ibneler burada durmuş ya. Gel oğlum. Hadi oğlum. Ya bunlar niye bizim gitmemizi bekliyorlar Allah'ım ağlayacağım. Gel bunları peşleyeceğim ben ya. Yemin ediyorum. Yan yanayız adamlarla hiç ses vermiyorlar ya.
Serhat. Serhat dur. Serhat dur.
Kaçmayın oğlum, delikanlı olun delikanlı.
Serhat dur.
Sol taraf dolu. Ormanda dolu da uzak orası ya.
Ben vurdular burada orospu çocukları.
Dedem ekmek getireyim mi? Hı?
Hemen geçelim bu arabaya.
Mert abi geliyor mu?
Lan ben soldan inip sağa geçtim, gördün mü Harun? Soldan indim, senin olduğun taraftan indi arabada, gördün mü?
Yani o kadar yol gelip de
Abi bu oyun bozuk değilse benim var ya. Bu PUBG'ye giren bütün oyuncular beni şey yapsın yani. Başka bir şey demiyorum.
Merhabalar efendim. Biz Cümle Alem AŞ'den geliyoruz. Geçen gün siz eğer yalanım varsa cümle alem beni <laughs> diye bir şey söylemişsiniz. Eğer yalanım varsa cümle alem beni... Biz sizin yalanınızı tespit ettik. Efendim, ödemeyi burada mı alalım yoksa bizim şirkete mi gidelim?
Mert abi ben de hemen ölüyorum.
Dalıyorum direkt oraya.
Orospu çocuğunu öldüreyim, oyununu piç edeyim.
Adam burada önümde.
adam mermi indir artık ya.
Mermi nereye gidiyor amına koyayım?
Sağdan gelsene Harun.
Sağın geldi.
Güm. La flash kim attı, kör oldum.
Abi sen çok çok erken atlıyorsun. Sen beni takip et.
Gel arkama Harun.
Ya Allah'tan bok gibi haritaydı.
Sağda bunlar.
22 geçiyor, bir oyun daha gitsem mi ya? 35'e çık.
Girme girme. Siktir git, geç kalırsın meç kalırsın.
Ya bu Scar Beryl'den büyük mü cidden ya? Sana beni direkt. Geldi. Gerizekalı adam niye arkadaşını tutmadı? Böyle bir gerizekalı, böyle bir aptal oyun, böyle bir salak.
Şu e-sporda oy verme yapayım hele be.
Hepsini kullanma oğlum. İkinci haftayı da bekle.
Ne?
Hepsini kullanma. İkinci haftayı da bekle.
Yok 60 tane var ya abi. Şey vereceğim. Petroa'da
Oha.
Sonic Virtus Pro. Ya da